Yeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugün yine sizlerle birlikte oda kuracağız. Bu sefer klasik kuracağım ve şifresiz kuracağım. Kardeşimle birlikte ikimiz olacağız ve başka kişiler olacak. Hemen kuralım. Oda adı
Gelin.
48 kişilik. Bir şey anlamadım ama neyse.
Klik.
He, böyle olsun.
Battle Royale.
Evet, ikili takım modu. Oyuncular 48 kişi.
20 de yap, 20 yap. Ya da neyse istediğini yap.
Niye?
Her istediğini yap. Öylesine.
48 kişi daha zevkli olur ya. Ama 48 de uzun olmaz mı? 30 kişi yaptım arkadaşlar ya.
Klasik.
Bir dakika. Keskin nişancı oynuyor.
Yok.
El bombası. Yakın.
Ya hayır.
Klasik mi?
Normal klasik oynayalım bence. Bence diriltme olmasın. Finalli cephane hayır.
Diriltme olsun canım. Karakter yeteneği evet. İHA hayır. Zeppelin hayır. Takım üyesi isimlerini saklayalım mı?
Hayır.
Tamam. Hava saldırısı hayır. Araçlar hayır. Malzeme desteği hayır. Malzeme desteği ne oluyor ki? Düşman hasarı hayır.
Gündüz.
Kuruyorum.
Kur ve beni çağır. Hemen sen gir ama. Önce sen gir.
Gel yanıma hemen. Hemen tamam.
O da var, gelin yazacağım.
Kimliğini de ver. Ben söylüyorum kimliğini. 25 25 765. 25 25 700
25 25.
765. Arkadaşlar adam bekliyoruz ya. Ben videoyu dondurayım, adamlar dolunca arkadaşlar ben hemen açayım, tamam mı? Evet arkadaşlar, videoyu devam ediyoruz. Ama 13 kişi geldi arkadaşlar. 30 kişiden 13 kişi ne demek ya?
Bence güzel arkadaşlar. Güzel geçecek.
13 kişi az ama ya. Bakayım 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir de ben 13. Ağaç kuran yok mu ya?
Geri tuşuna basayım değil mi? <laughs> Alışmışsın ya.
Basmayacağım zaten.
Arkadaşlar hep lobiye giriş yaptığımız için alışmışız, o yüzden dedim. Ben yapacaktım yoksa.
Ben sana verdim.
Mars elektriğe mi atlasak?
Bilmem. Ama orası mavi bölge.
Adam vardır. O zaman başka yere atlayalım biz de.
Ben şuraya atladım.
Koçuna. Ha. Ne? Plantasyon. Tamam, oraya atlayalım. Arkadaşlar adamlar sağlam olduğu için oralı başka yerlere atlayacağız. Şöyle geleyim. Gel. Tarayıcın var mı? Neyse olsun.
Gayrimetal açarım gayrimetal.
Adamlar hemen vurdular birbirlerini ya.
Arkadaşlar küfür yasak diyorum.
9 kişi var.
İlla ki bir küfür eden çıkıyor. O yüzden küfür edenleri atıyoruz.
Dur ayrılma. Birlikte duralım.
Şu koca eve gidelim o zaman.
Ben şuradakilere gidelim. Gel.
Tamam, yanına gelirim ben.
Beraber duralım ki ölürsek birlikte ölelim. <laughs>
Hayır sen öl, ben ölürüm. <laughs> Her şeyi bulursan jeton burada var.
Yok sağ ol.
Ben alo şey ay ne alacağım ya ben. Gel.
Ne? Yanıma gelsen.
Dur ben sana geleyim.
Evet arkadaşlar 8 kişi kalmış.
Gardiyanım var.
Kaç tane?
3.
İyi, bana getir o zaman.
Jetondan aldım. Ama silah yerine şey aldım. Çok saçma değil mi?
Sağ ol. Arkadaşlar 7 kişi kaldı. Yavaş yavaş adamlar ölüyor. Biz kimsenin yanında dolaşmadığımız için inşallah ölmeyiz ya. Bunlar factory atlamış arkadaşlar. Bunlar deli ya. Factory ne demek?
Zırh. <laughs>
Yani emin değilim ama factory atlamış olmalılar mı?
Ana ben mermi alıyorum.
Şu gardiyanı kim kurdu, sen mi?
Evet.
Ödüm koptu ya adam var diye.
Gelirken beni görmesinler diye kurdum. Gel gidelim. Jetonun var mı?
Jeton mu? Yok.
Lazım değil, sadece sor.
Gel kenarlardan gidelim de bize vurmasınlar. Ben özelliğimi aça aça gidiyorum.
Burada Thompson var.
Yok bana gerek yok. Benim MP var.
Tamam ben alayım o zaman.
Aha şeyi açtım. Ağaç kakan işine yararsa. Al.
Gel.
Mag 7 mi Thompson mı?
İki tane Fifi jetonu var.
Thompson değil mi?
İki tane Fifi jetonum var.
Burada gardiyan var.
Aman boş. Dört kişi kalmış.
İki biz iki onlar mı? Yok. İki o, iki o, iki onlar.
Üç takım sanırım. Ama evet.
Takım da olmayabilirler yani.
Dikkatli gidelim biz. Bence biz buradan gitmeyelim. Gel alttan gidelim. Adamlar bir dörde falan düşsünler. Mayın.
Tek tek olursa işiniz kolay olur. Mayının başka... Ha bende vardı mayın. Dur arkamdan gelme.
Anam az kalsın geliyor. Dur oralara kadar kırma. İki tane vektör vardı, istiyorsan al.
Yok. Gerek yok.
Adam mı var?
Evet.
Nerede?
Şaka şaka. <laughs>
Şu an dört kişi var daha.
Bu daracık yerde o da kişi nasıl oldu?
Gel. Dağılma gel. Özelliğini aç koş. Bunu yetişebiliyor musun? Ha biri avlandı. Son üç kişi arkadaşlar. Onlar peyakta olabilir ha, dikkat et.
O yüzden gidiyorum PK.
Adamlardan dayak yemek için. Hı? Dur dur, tek başına nereye gidiyorsun?
Ben sabredecek bir insan değilim, kusura bakma. <laughs>
Ölürsen zor kurtarırım ha. Bunlar adamların canlandırmasın, dikkat et ışıklara.
Canlandırsın, ben de onu istiyorum zaten.
Hayır canlandırmasın ya. Beyaz ışık yok değil mi? O tarafta beyaz ışık yok değil mi?
Soğumuş bir yer yok. Yok.
Her yer tam mı? Hiç kimse kurtarmamış arkadaş.
Hı hı.
İyi o zaman tamam. Özelliğin dolu değil mi?
Hı?
Özelliğin dolu değil mi?
Hı hı. Ana ben kendi internetimden oynuyorum annemin. İnternetim gitti. Tamam gelecek biraz. İnternetim var diye gözüküyor değil mi? Abi bütün gardiyanları topla ki kimse almaz.
Burada MP40 vardı.
Benim MP40'ım var, sağ ol. Tam ben mermi atıyorum arkadaşlar, mermi geliyor ya.
Kurdum oraya mayın. Bu eve gelme, mayın var.
Nerede? Üstünde mi?
Alttan pat. Ben yaptım ben.
Bak şimdi arkadaşlar. Bir dakika, burada değil, burada değiller. Bak şimdi arkadaşlar. Ya niye patlamıyor ya?
Hadi lan patla.
Bir gel yanıma. Bir gel üstü. Gel.
Hayır, benim üzerime atlayamaz.
Mayınlar burada değil çünkü.
Ben kurmadım onu.
Yalan söyleme.
Valla. Ay pardon. Ben kurdum. Lan.
İçeride yok değil mi başka?
Ağzını kırdı.
İçeride yok değil mi başka? Dur kurma.
Var. Dur ben patlat.
Patlat. Böyle gözüküyoruz. Gel şuraya. Burayı mayınla kapatma. Niye çıkıyorsun? Gel. Güvenli bölge bizim olduğumuz yerde.
Sabredemiyor.
Ben burada beklerim sabaha kadar. Sen gidiyorsan git. Tek başına dalma. Ölürüz bak.
Son 3 kişi kalmış ha.
Ölürüz işte, gel. Gel şu evde gizlenek biz. Güvenli bölge gelirse açarız. Gel. Ya ne yapıyorsun? Gelsene sen. Bak kapatıyorum gardiyanı.
Hadi kapat.
Ne oldu?
Kapat.
Gel. Ya mayın niye kuruyorsun?
Sen patlat diye. <laughs>
Saf ya. Niye önüme kuruyorsun sen? Jeton buldum. Ne oldu, adam mı var?
Evet.
Kandırma.
Görmüyor musun cidden? Ağacın arkasına saklandı.
Sen kimi kandırıyorsun?
Abi ağacın arkasına saklandı.
Yemin et hadi.
Şu ağacın. Tam gördüğüme göre ağacın arkasına saklandı ama başka yere de saklandı.
Yemin et. Adam olduğuna yemin et.
Bilmiyorum, adam olarak gördüm.
Ya niye kandırıyorsun, niye? Buradan sakın inme. Ya kırma şunu, kırma.
Sesi çok güzel ya.
Yere sık o zaman. Gardiyana sıkma. Saf mısın sen? <laughs> Ben de tekrar tekrar kırar. <laughs> Ne oldu öyle? Kasırga çıktı. Ya kırma şunu, kırma. Bir çık. Bir çık, bir çık. Lan şımarma.
<laughs> Videoda mısın hala?
Evet.
<laughs>
Şımarma hadi. Canlandırma noktası kapanacak.
Kapansın.
Biz 3 kişi gidene kadar burada bekleyek ya. Sonra birbirimizi vururuz. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Salak mısın sen?
Ben nasıl geleceğim oraya?
Gel. Gel. Kırma gardiyan. Zeynep kırma.
<laughs>
Ya.
Kur hadi. Gelsene yanıma.
Geldim. Çok güzeller bura.
Ben niye çıkamıyorum?
Adamları kontrol et sen. Ya kırma kırma.
Yanlışlıkla oraya sıktım.
Tam da çıkıyordum. Dur Zeynep, kırma lütfen. Bak şimdi vurulacağız, adam gelecek.
Gel şu köşeye, gel şu köşeye. Beraber durak burada. Sana gardiyan <laughs> bırakayım mı? Kaç tane gardiyan var?
2. Yeter ama. Gel.
Gel şuraya. Yetmez. Bende bir sürü var. Gel şuraya. Şuraya gel abi.
Ne?
İki tane gardiyan bırakacağım sana. Ay iki tane miydi neydi? Gel şurada direkt.
Ha bak, güvenli bölge buraya geldi.
Ya gelsene şuraya. Abi gitme buradan.
Dur be. Bu adamlar birbirlerine vuruyor.
Tamam şuraya gel. Şuraya gel.
Ney?
Sen burada dur, ben bakarım. Hayır gel, çıkmayacaksın.
Hayallerin suya düştü, ne oldu?
<laughs>
Oha, oradan nasıl geç? Salak mısın sen? Dışarıya bakmıyorum. Adam gelse şimdi şuradan ne yapacağız? Yapma şunu, yapma. Zeynep aç şu gardiyan duvarı. Zeynep öleceğim, yapma şunu.
Tamam gel gel. Gel.
Gelemiyorum. Şu kenara kontrol ediyorum bak. Yapma şunu.
<laughs> Nasıl çıkıyorsun abi?
Adam var mı diye kontrol ediyorum. Dur bir.
<laughs>
Aa, ne oldu? <laughs>
Ne güzel sık. Anam. <laughs> Bak yine gelirim, ağzımı bozdurma bir. <laughs>
Lepçe hay bir yana bırak da şu adamlara bak, adam var mı diye. Gel şuraya. İki kişi kalmış, gel aşağıya inek. Ben aşağıya atladım.
Lan. <laughs>
Gel ayrılma yapalım.
Ama adamları gördüm, gel.
Nerede?
Taşın arkasına gel. Adam gördüm iki tane.
Hangi taşın arkasındalar?
Benim taşın arkasına geliyor. Adamı tam vuruyordum ya.
Sıkma. Yavaş yavaş yaklaş. Adam gördüm.
Abi sen sıkma, canın azalıyor. Bunlar iyi adam. Ben kaçıyorum.
26 26 33 falan yedi. Koş.
Canını doldururken alırlar.
Bomba atıyorlar. Bomba atıyorlar, aç. Sen de bomba at. Mayın kur yere.
Benim bombam yok yani.
Benim var. Kaç. Bunlar bomba atıyor.
Arkalamaya gidiyorum ben.
Dur, hayır.
Bir tanesi düşecekti.
Zeynep yardım.
Dur.
Adam geliyor dibimde bak. Dibimde vur. Vur onu. Bekliyor da bak. Oradaydı. Vur onu. Şimdi vuracak seni o. Vur. O güvenli arkanda arkanda arkanda. Nereye gidiyorsun sen? Sen saf mısın ya? Vallahi billahi ya. Düzgün oyun oynayamıyor.
<laughs> Ağzını kırdıklarımı yazayım mı?
Oğlum.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.